Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, Vita yine annesinin düştüğü beşikte tıngırt mıngır sallanırken. Neden ben sallanıyorum? E, masalı uydurduğum tekerleme böyle çünkü.
He, tamam. Hangi masalı anlatacaksın?
Masalımızın adı Mavi Kahkaha Çiçeği.
Ha, çok seviyorum o masalı ben.
Bundan çok çok yıllar önce Mutluluk Ülkesi adı verilen bir ülke varmış. Bu ülke neredeymiş biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Bu ülke çok uzaklarda değilmiş. Çok yakınlarda hiç değilmiş.
Peki nerede?
İkisinin ortasında bir yerdeymiş.
Peki neden mutluluk ülkesi?
Çünkü bu ülkedeki insanlar mutlu, mesut, kahkaha içinde, neşe içinde yaşayıp giderlermiş. Her gün sokaklardan o kahkaha sesi böyle sarayın avlusuna, hükümdarın odasına, penceresinden içeriye yansırmış. Ama bu ülkenin de öyle bir hükümdarı varmış ki uzun boylu, iri iri gözleri olan, kocaman göbeğiyle kaşları çatık, sinirli bir hükümdar.
Ha, ay, o gülmüyor mu?
Hayır, bizim hükümdar hiç gülmüyormuş. Hatta her sabah uykusundan uyanıyormuş. Hep beraber uyanalım mı?
Uyanalım.
Göbeğini kaşıyormuş, kaşlarını çatıyormuş. Başucunda duran bir bardak suyu alıp lakır lakır diye içtikten sonra bam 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 diye yürüyerek penceresinin yanına gidip penceresini açıyor diye dışarıya bakıyormuş. Bakalım mı dışarıya? Hadi siz de beraber bakalım çocuklar. Ama o da ne? Yine kahkaha atan insanları görmüş.
Peki ne olmuş?
Çok sinirlenmiş. Hemen askerlerini çağırmış, tellallara emir buyurmuş. Gümbede güm güm, gümbede güm güm. Bundan böyle handa hamamda, çarşıda pazarda hiç kimse birbiriyle gülmeyecek, kahkaha atıp sohbet etmeyecek diye.
Peki gülmeden olur mu ya?
E olmaz işte. Hükümdar burada dursun. Bir de bu ülkenin en ücra köşesinde, küçücük evlerinde birlikte mutlu mesut yaşayan bir aile varmış. Bu ailenin bir de mavi saçlı, zeytin gözlü, güzeller güzeli bir kızı varmış.
Bana mı benziyor?
Evet, sana benziyormuş birazcık.
Ee?
Ama aile son zamanlarda geçim sıkıntısı çekmeye başlamış. Bir akşam yine evlerinde otururken dışarıdan bir ses duymuşlar. Nasıl bir ses duymuşlar Vita? <laughs> Evet, aynen böyle bir kahkaha sesi duymuşlar. Koşmuşlar dışarıya. Önce yukarı bakmışlar. Hadi birlikte bakalım. Sonra aşağı bakmışlar. Gördünüz mü bir şey? Hayır. Onlar da görememiş zaten. Sonra sağa bakmışlar. Sonra sola bakmışlar. Gördün mü? Hayır, yine göremedim. Onlar da görememişler. Sonra ses tekrar gelmiş. <laughs> Meğer evin arkasında çalılıkların arasında bir parça yeşilliğin üstünde masmavi yapraklarıyla mavi kahkaha çiçeğiymiş bu ses, çiçeğinden geliyormuş bu ses. Çiçek onları görünce dile gelmiş. Ne demiş?
Hı, yaklaşın yaklaşın. Gelin gelin. Size diyorum. Haydi tüm çocuklar.
Çiçeğe doğru yaklaşmışlar. Çiçek başlamış konuşmaya.
<laughs> Biliyorum. Son zamanlarda geçim sıkıntısı çekiyorsunuz.
Son zamanlarda geçim sıkıntısı çekiyorsunuz. Ama benim bir önerim var. Benim tohumlarımı toplayın, götürüp pazarda satın. Peki sence bu onların hoşuna gitmiş mi?
Hı, düşünüyorum. Bence gitmemiş.
Evet, pek ümitli olmasalar da elden başka bir şey gelmeyeceği için ertesi sabah topladıkları tüm tohumlarla pazara doğru yola çıkmışlar.
Peki ne olmuş? Satmışlar mı tüm tohumları?
Evet, akşama kalmadan tüm tohumları satmışlar. Aynı zamanda hükümdarın başveziri de o tohumlardan bir tane alıp mavi kahkaha çiçeğini hükümdarın başucuna koymuş. Günler günleri kovalamış, haftalar haftaları, aylar ayları. Ve ülkedeki kahkaha sesleri giderek daha da artmaya başlamış. İnsanlar sokaklarda öyle bir gülüyorlarmış ki <laughs> herkes değişik değişik gülüyormuş ama kahkaha sesleri gökyüzüne ulaşıyormuş. İşte yine bir gün hükümdar uykusundan uyanmış. Tekrar beraber uyanalım mı?
Olur, uyanalım.
Sonra ne yapıyordu?
Göbeğini kaşıyordu.
Evet, göbeğini kaşımış. Sonra ne yapıyordu?
Bir bardak suyunu lıkır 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 içiyordu.
Evet. İçtik mi suları? Sonra ne yapıyordu?
Tencereye doğru yaklaşıyordu.
Evet, pencereye doğru yaklaşmış, dışarıya bakmış ama o da ne? O sokaktaki, yoldaki herkes kahkaha atıyor, gülüyor, birbiriyle sohbet ediyor. İyi ama hükümdar yasaklamamış mıydı? Yasaklamıştı. Buna o kadar öfkeleniyor, o kadar öfkeleniyor ki tam askerlerini çağıracakken
Hükümdarın karnında bir karıncalanma oluyor. Ana ne karıncalanma?
hükümdar kendini hiç iyi hissetmiyor. Ve birdenbire suratı kızarıyor, bozarıyor ve başlıyor kahkaha atmaya. <laughs> Ama öyle bir kahkaha ki hükümdar hiç kimse durduramıyor. Doktorlar geliyor, hekimler geliyor. En sonunda bir şifacı çağırıyorlar. Şifacının demlediği bitki çayı hükümdara o kadar iyi geliyor ki hükümdar mışıl mışıl uykuya dalıyor.
Uyansana. Uyan uyan.
Hı.
Hadi devam et.
Hı. Hükümdar bir süre sonra, ama ne kadar bir süre bilinmez, uyanıyor. Peki uyandığında nasıl mı oluyor? Ton ton pamuk gibi bir adam oluyor. Ve o kadar sevimli ki artık ülkedeki herkesle beraber o da kahkaha atıyor. İşte o ülke o günden sonra gerçekten mutluluk ülkesi oluyor. Ve mavi kahkaha çiçeğinden herkese bir mesaj var. Olur da bir gün beni yolda, sokakta görürseniz alın evinize götürün. Peki neden?
Çünkü ben size mutluluk getirin, kahkaha getirin, neşe getiririm diyor.
Evet, ben size mutluluk, kahkaha, neşe, enerji getiririm. Sakın beni kaybetmeyin ve gülmekten vazgeçmeyin. Gökten bu masalın sonunda üç tane elma düşüyor. Birisi
Tabii ki dana.
Birisi bu masalı anlatan tüm masalcıların başına, bir diğeri de siz miniklerimizin başına. Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve Vita'ya yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Ha, evet, sevgiyle kalın. Hepinizi öpüyorum. Mua.